Şimdi X'te paylaş. Görselle anlatamıyoruz veya yazıyla anlatamıyoruz. En güzeli video. Yani buy zone'dayız ya da çok yakınız. Buy zone paçal bölge. Buy zone alım bölgesi yeşil bölgemiz taralı alan. Paçal parçalı al bölgesi. Stopu otomatik koyduk. Bir fitille patladın gittin yani. Orada uyanık olacağız. Bölgenin altında hafta açılıyor mu, günler açılıyor mu ona bakacağız. Gibi manuel stop dediğim olayda. Yapının yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Yapının teknik haritası YouTube kanalımda dedik. Şimdi yapımızı açalım. Gelmedi herhalde ya. Görünüm X profilimi görmediniz. Şey ekranım açık. İnceleme ekranım açık büyük ihtimal. Sadece ekranımı gördünüz. TradingView ekranımı gördünüz diye düşünüyorum. Şimdi yapıyı inceleyelim dostlar. Neden hoşuma gitti yapı? Öncelikle RSI'de bir PU gördüm. Pozitif uyumsuzluk gördüm. Bu hoşuma gitti. Tabii bu yapıları genelde şeye bakıyorum. 4 saatlik vesaire günlük buluyorum. Onu da söyleyeyim yöntemini. Bir tarama yapmanız gerekiyor yani. Böyle ya birileri sinyal verecek, bir istekte bulunacak ya da manuel hareket ediyorsanız çok zaman alıyor. Hangisine bakayım, neye bakayım tarzında. Şimdi burada pozitif uyumsuzluğumuz var. Pozitif uyumsuzluk neydi? Şeyi bulamıyorum ya. Nereye gitti ki o? Şöyle büyük ekran yapalım. Evet, şurada. Şunu şöyle bir taşıyalım. Pozitif uyumsuzluk dedik dostlarım. Pozitif uyumsuzluk şu. RSI'da diplerin yukarı bakarken siyah yapalım şöyle. Yani ikinci dibin lower high şeklinde olması, yüksek bir dip olması ve fiyatın ise tam tersi yönde bir dip olması. Ters korelasyon. Bu varsa eğer RSI'nin diplerine saygı duyulur. RSI'nin diplerine ve fiyatın yükseleceği yönünde bir ipucu vereceği bilinir. Tabii %100 olmamak kaydıyla önemli bir veridir bu. PU, NU, negatif uyumsuzluklar, pozitif uyumsuzluklar. Dipte olursa pozitif uyumsuzluk, tepede olursa şu bölgelerde negatif uyumsuzluk olarak geçer. Şimdi bunu gördük. Şimdi formasyon açısından sadece fiyat odaklı gidersek eğer bizim harmonik yapılarımızda şöyle bir baktığımız zaman çok yeni seçelim. Bir, şurada bir shark formasyonumuz kabul ediyor. D bacağı. Burası buy D bacağı olarak geçiyor. Şöyle bir tekrar bakalım. X, A, B, C ve D bölgesi burası. By D bacağı. Bundan sonra da siyah ve beyaz yollar. Beyaz yolu şuralarda kestirilebilir belki. Anlatacağım birazdan. Beyaz yol neden var? Şuralara kadar bir